E tamam işte Sait. Bu otel daha iyi oğlum. Artık gerilme yani.
Benim elimi çabuk tutmam lazım komutanım.
Tamam. Ya tamam elini çabuk tutacaksın da. Yani bir yanlış yapma bu arada. Yani ne bileyim önce bir kendi aileni ara, bir kızın ailesini ara. Ya madem kararlısın bu işler böyle. Böyle yapacağız.
Ya sen Allah razı olsun komutanım. Ben senin hakkını nasıl öderim ki?
Ya boş ver şimdi. Hadi Tugay'dan bekliyorlar gidelim.
Komutan, sizi gideceğiniz yere bırakalım mı? Hayır, hava soğuk, insan askerine kıyamıyor.
Yok kardeşim istemez.
Komutan, yani asker heder olsun istemiyoruz, anlıyorsun? Hani misal. Ya bunun da uğraştığı kıza baksana ya.
Sait. Sait.
Hayır dağda başına gelmeyen kalmamıştır bu kızın ya. Hani gelin desen gelin değil. Kız desen kız hiç değil. Kusura kalma da sende de ne mide varmış be kardeşim ya.
Öldürürüm lan! Sait! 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 Tamam. Hiç dinle beni. Bana bak. Beni dinle.
Ya bana bak, bu otelde de rahat durmuyordur ha bu kız.
Sait! Sait bana bak! Bana bak! Sait bana bak! Bana bak! Bana bak! Eğer buradan bir adım ayrılırsan emre itaatsizlik sayarım. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı asker?
Emredersin komutanım.
Sen her konuştuğunda her yere pislik bulaşıyor. Farkındasın değil mi lan?
Asıl senin bu oğlan pisliğe bulaşmış. Hem de boğazına kadar.
Gel, gel, gel. Lan sizi üst üste koyar öyle gebertirim lan. Sen kime davrandığının farkında mısın? Köpek! Bas git lan. Bas git lan! Lan bir daha çıkma lan karşıma. Bir daha çıkma karşıma, anladın mı? Yürü git şimdi başka yerde otla. Yürü Sait. Ne var lan?